Bir hocamız eşimizle ilişkide cünüp olduğumuzda tekrar ilişkiye giremezsiniz dedi. Gusül abdesti almamızın şart olduğunu söyledi. Doğru mudur?
Şimdi e, hades diye ifade edilen manevi bir pislik vardır. Bunun esgar olanı abdestsizliktir, ekber olanı ise cunupluluktur. Abdestsizliğin izalesi abdest almak, cunupluğun izalesi ise boy abdesti almaktır. Abdesti bozan bir takım durumlar olduğu gibi, yani abdest almayı gerekli kılan bir takım durumlar olduğu gibi, boy abdestini bozan da bir takım durumlar vardır. Evet. Ancak e, bir insan abdest almakla an itibariyle mükellef olmaz veya boy abdesti almakla an itibariyle mükellef olmaz. Ne zaman mükellef olacaktır? Bir ibadetle muhatap olacak ve o ibadet abdestsiz ve boy abdestsiz yapılması caiz olmayan bir ibadet olacak. Yani bu şu demektir. Mesela e, diyelim ki bulunduğunuz zaman itibariyle farz namazı ifa etmişsiniz, vaktin namazını kılmışsınız e, ve abdestiniz de yok şu an için. Peki size abdest almanız farz mıdır? Değildir. Ta ki ne zamana kadar? Bir sonraki namaz vakti gelip siz o namaz ile muhatap oluncaya kadar.
Ki namazı.
Ki o namazla muhatap olma ifadesini özellikle seçerek söylüyorum. Çünkü vaktin girmesiyle muhatap olmuyorsunuz. Namaza başlamışsanız başlamadan bir evvelki cüz. Eğer hiç başlamazsanız o zaman son vakit girdiği zaman vaktin tamamı sizin için sebep olacaktır ve o namaz sizin zimmetinize sabit olacak. İşte namaz kılmayı murad ettiğinizde veya namaz ile muhatap olduğunuzda sizin abdest almanız veya boy abdesti almanız farz olacaktır. Dolayısıyla bir insan eğer abdestsiz yapılmaya, yani yapılması yasak olan bir ameliyi yapmayacaksa veyahut da boy abdesti olmadan yapılması yasak olan bir ameliyede bulunmayacaksa bu kişinin abdest ya da boy abdesti alması farz değil. Tabii ki bir Müslüman için uygun olan vaktin tamamını abdestle geçirmesidir. Keza bir Müslüman için uygun olan cunup olarak, yani hadis-i ekber üzerinde var iken cenabet bir şekilde dolaşmaması uygun olandır. Hı. Ama burada farz mıdır ifadesine vereceğimiz cevap farz değildir. Ta ki ne zamana kadar e, onu yapması sahih olacak bir ibadetle muhatap oluncaya kadar. Peki bu bağlamda baktığımızda eşlerin, yani karı kocanın birbirleriyle cinsi münasebete girmesi için abdest şartı var mıdır? El cevap yoktur. Veya eşlerin birbirleriyle münasebete girmesi için boy abdesti almış olma şartı var mıdır? Bu konuda da şart yoktur. Hmm. Mesela Kur'an-ı Kerim'e temas etmek için insanın abdestli olması şarttır.
E, abdest, yani dolayısıyla bir insan Kur'an'a temas etmeyi irade ettiğinde abdest alması farz olacaktır. Namaz kılmayı murad ettiğinde abdest alması farz olacaktır. Peki bir insan Kur'an-ı Kerim tilavet etmek istediğinde, yani ezberinden Kur'an-ı Kerim okuyacak, hı hı. abdest alması farz mıdır? El cevap farz değildir. Çünkü kişi abdestsiz bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i tilavet edebilir. Yeter ki ona meshetmesin.
Evet.
Peki bir cünüp olan bir kimse, yani üzerinde hadesi ekber olan bir kimse Kur'an-ı Kerim tilavet etmek istediği zaman bu insanın yıkanması farzdır.
Farz.
Niye? Çünkü Kur'an tilaveti boy abdesti olmadan yapılamaz.
Evet.
Yani cünüp haldeyken yapılamaz.
Hı hı.
Peki e, demek ki bazı ameliyeler vardır ki bu ameliyelerin öncesinde ya boy abdesti gerekli oluyor veyahut da abdest gerekli oluyor.
Hı.
Peki cinsel münasebet diye tabir ettiğimiz eşlerin birbirleriyle birlikteliği bu tür amellerden midir? Yani öncesinde abdest veya boy abdestini gerekli kılan amellerden midir? Bu noktada farziyet noktasında bu amellerden değildir. Tabii ki evli olan, güzel olan eşlerin birbirleriyle yaklaşması durumunda boy abdestleri olduğu gibi abdestli de olmaları elbette erdemliliktir, güzeldir.
Hı hı.
Ama bunun fazilet olması ayrı bir şey, lazimi olması ayrı bir şeydir.
Lazım olması ayrı bir şey. Evet.
Dolayısıyla e, buradaki soruya yani bu manada cevap vermek istedim ki aslında direkt ben net olarak şöyle diyebilirdim.
Hı hı.
Hayır, bir insanın eşiyle ikinci kez veya üçüncü kez birliktelik yaşaması boy abdesti almasını gerekli kılmaz diyebilirdim.
Evet.
Ama burada meseleyi biraz daha tahkik etmek, yani anlayabilmek.
Evet.
Niçin gerekli olsun?
Hı hı.
Çünkü bir erkeğin hanımına temas etmesi veyahut da bir hanımın eşine temas etmesi öncesinde abdest olmasını gerekli kılmıyor ki.
Evet.
Veyahut da boy abdesti olmasını gerekli kılmıyor ki.
Hı hı.
Ama burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı tavsiyeleri vardır. Ee, nedir? Yani yıkanma imkanı varsa ikinci kez birliktelik. Tabi bu ikinci kez birlikteliği şöyle anlamayalım. Yani eşler e, beraber oluyorlar o gece. E, ama o beraberlik esnasında birkaç kez birliktelik yaşayabilirler.
Hı hı.
Bunu kastetmiyoruz. Yani kalktılar, ayrıldılar, tekrardan bir birliktelik yaşamak istiyorlarsa böylesi bir durumda elbette evli olan boy abdesti almaları. Ama almasa ne olur?
Şart değil.
Hiçbir mahsuru lazım gelmez.
Hı.
Eğer imkanı varsa abdest alsın deniyor.
Hı.
E, buna da imkan yoksa veya imkanlık derken yani bir mecburiyet mahiyetinde değil, e, aslında vücuda suyun temas etmesiyle e, biraz daha neşet bulması, e, en azından avret mahallini yıkamasından bahsedilir.
Mecburiyet, evet.
Ama bunların hiçbirini yapmayacak olursa tekrardan birliktelik yaşamasına fıkhi anlamda herhangi bir mahsur lazım gelmeyecektir.
Hı.
E, çünkü dediğimiz gibi bu birliktelik, yani bu ameliye, e, bu işlem e, öncesinde boy abdestini gerekli kılan bir işlem değildir.
Hı hı. Evet.
Yani Kur'an-ı Kerim tilaveti yapmak gibi veya namaz kılmak gibi bir ameliye değildir.
Bir ibadet.
Dolayısıyla e, kişiler birbirleriyle beraberliğini boy abdesti olmadan da sağlayabilirler. E, ancak o mesuliyet noktası o ibadetle muhatap oldukları zaman olacaktır.
Evet.